Hoş geldin. Bugün elimizdeki kaynaklara şöyle bir bakınca çok temel ama bence ufuk açıcı bir konuya odaklanıyoruz. Gelir akışın nereden geliyor? Yani cash flow kadranı.
Evet, bu Robert Kiyosaki'nin fikirlerine dayanan bir model, değil mi?
Aynen öyle. Ve paranın dünyada hani temelde dört farklı yoldan kazanıldığını söylüyor.
Dört ana yol.
Amacımız da bu dört yolun, yani kadranların ne anlama geldiğini, her birinin arkasındaki şey, düşünce yapısını.
Zihniyeti.
Evet, zihniyeti ve kaynağın bakış açısıyla neden bazılarının finansal özgürlüğe daha hızlı götürebileceğini anlamak.
Ve belki de ilk soru şu olmalı. Senin, yani dinleyicimizin parası çoğunlukla hangi kadrandan akıyor?
Kesinlikle. Başlayalım o zaman bu dört kadrandan. İlki neydi?
İlki E, yani employee, çalışan. Bildiğimiz hani maaş karşılığı başkası için çalışan kesim. Burada genelde şey öne çıkıyor, güvenlik arayışı, istikrar.
Anladım. Güvence.
Sonra
Sonra S var. Self-employed ya da small business owner. Yani serbest meslek sahibi veya küçük işletme sahibi diyelim.
kendi işini yapanlar yani. Doktor, avukat, esnaf gibi mi?
Aynen öyle. Kendi uzmanlığıyla, küçük dükkanıyla para kazananlar, burada gelirleri doğrudan kendi çabalarına, kendi performanslarına bağlı.
Ve kontrolü seviyorlar anladığım kadarıyla, işin başında durmayı.
Kesinlikle. Kontrol onlarda olsun istiyorlar. İşte bu ikisi E ve S kadranın sol tarafı.
Tamam. Bu sol taraf daha çok bireysel çaba veya başkasının sistemine dahil olma durumu. Peki, yazarın finansal özgürlük ile daha çok bağdaştırdığı sağ tarafa geçince ne oluyor? Orada durum nasıl?
Ha, sağ tarafta da iki kadran var. Birincisi B, Big Business Owner. Yani büyük işletme sahibi.
Büyük derken ne kadar büyük? Yazar genelde 500'den fazla çalışanı olan veya kendileri fiziksel olarak orada olmasa bile işleyen, gelir üreten sistemlere sahip kişileri kastediyor.
Sistemlere sahip. Burası kritik galiba.
Çok kritik. Olay sadece iyi bir ürün ya da hizmet değil, onu sürekli ve karlı sunabilen bir sistem kurmak. Hani hep verilen örnek vardır ya, McDonald's.
Evet. Daha iyi hamburger yapabilirsin ama.
Ama o sistemi kurabilir misin? Asıl mesele bu. Adamlar tatile gitse bile sistem işliyor, para akıyor.
Çok net. Bu tam da o meşhur hikayedeki gibi. Köye su taşıyan Ed ile Bill, biri kovayla taşıyor C gibi, diğeri boru hattı kuruyor B gibi.
Aynen o mantık. Boru hattı, yani sistem.
Peki, son kadran.
Sonuncusu da I olmalı, investor, yatırımcı.
Doğru, yatırımcı. İşte burada artık para doğrudan para kazanıyor. Yani kişi parasını kullanarak daha çok para yaratıyor.
Nasıl yani? Hisse senedi, gayrimenkul falan mı?
Aynen, hisse senedi, gayrimenkul, tahvil gibi yatırım araçlarıyla gelir elde ediyorlar. Yani parayı kendileri için çalıştırıyorlar. İşte modelin temel ayrımı da burada ortaya çıkıyor bence.
Nasıl bir ayrım o?
Sol taraf yani E ve S genelde iş güvencesi arıyor. Sağ taraf yani B ve I ise daha çok finansal özgürlük peşinde koşuyor.
Anladım. Ama bu sağ tarafa geçmek, hani sadece istemekle veya çok çalışmakla olmuyor herhalde. Kaynak bayağı köklü bir değişimden bahsediyor.
Kesinlikle. Sadece teknik bilgi değil, temelden bir zihniyet, duygu, hatta kimlik değişimi gerektiriyor diyor. O güvenli maaşlı iş kimliğinden çıkıp risk yöneten, sistem kurucu veya yatırımcı kimliğine bürünmek.
Bu zor olmalı. Hele bizim kültürde aileden gelen o oku, iyi bir iş bul, garantin olsun telkinleri varken.
İşte tam burada finansal okuryazarlık devreye giriyor. Okullarda pek öğretilmeyen o şey. Mesela hata yapma korkusu.
Evet, o bizde çok yaygın.
Kaynak diyor ki, sol taraftakiler genelde riskten kaçınır. Sağ taraftakiler ise riski yönetmeyi öğrenir. Hataları öğrenme sürecinin bir parçası olarak görürler. Edison'ın ampul denemeleri gibi.
Başarısızlık değil de işe yaramayan yolları bulma süreci.
Aynen öyle. Finansal okuryazarlık demişken şu varlık ve yükümlülük tanımı da çok çarpıcı bence.
Hangisi? O basit olan mı?
Evet, varlıklar cebine para koyar, yükümlülükler cebinden para alır. Bu kadar.
Hakikaten basit ama düşününce.
Düşününce mesela oturduğun ev eğer kredisini ödüyorsan ve sana düzenli bir kira geliri gibi bir şey getirmiyorsa,
Yükümlülük oluyor çünkü sürekli para çıkıyor cebinden. Bakım, vergi, kredi.
aynen. Ama aynı ev kredisi bankanın bilançosunda bir varlık. Çünkü onlara para akışı sağlıyor. İşte kimin kime borçlu olduğu oyunu diyor buna yazar.
Vay be. Bu bakış açısı gerçekten farklıymış.
Kesinlikle. Ve bu bakış açısı özellikle I, yani yatırımcı kadranı için çok temel. Olay sadece para biriktirmek değil.
Parayı çalıştıracak varlıklar almak.
Tam olarak parayı senin için çalıştıracak varlıklar edinmek. Yazar hatta özellikle 1971 sonrası paranın altın standardından kopmasıyla enflasyon karşısında sadece tasarruf etmenin uzun vadede pek mantıklı olmadığını.
Yani paranın değer kaybettiğini söylüyor.
Evet, tasarruf sahipleri kaybedebilir diyor. Bunun yerine hesaplanmış riskler alıp yatırım yapmayı öğrenmek finansal özgürlük için kritik diyor.
Monopoly gibi düşün.
Nasıl yani Monopoly?
Hani oyunda önce dört yeşil ev alırsın ya, nakit akışı sağlayan. Sonra onları birleştirip büyük bir kırmızı otele çevirirsin. Daha büyük nakit akışı için. İşte o mantık. Sürekli gelir getiren varlıkları inşa etmek.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani özetlersek bu cash flow kadranı modeli aslında bir tür ayna gibi mevcut durumunu, gelirinin kaynağını görmeni sağlıyor.
Ve bir yol haritası sunuyor aslında. Eğer istersen farklı bir yöne nasıl gidebileceğine dair.
Kaynağın ana fikri de şu galiba. Gerçek finansal özgürlük genellikle sağ tarafta, yani ya bir sistem kurarak ya da parayı çalıştırarak bulunuyor.
Ve bu geçiş sadece parayla ilgili değil. Bilgi, farklı bir bakış açısı, yeni beceriler, bütün bunlar gerekiyor.
O zaman son olarak dinleyicimize dönelim.
Evet, şimdi tüm bunları konuştuktan sonra bir düşün bakalım. Şu anki gelirinin asıl kaynağı hangi kadran? Peki 5 yıl sonra, 10 yıl sonra nerede olmayı hedeflersin?
Ve bu kaynakta bahsedilen o finansal özgürlük yolculuğunda, yani B veya I kadranlarına doğru ilerlerken sence senin için en büyük engel ne olabilir veya en büyük fırsat?
İşte üzerine biraz kafa yormaya değer sorular bunlar.